Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Monster oyununu tanıtacağım. Birkaç gün önceden de video atmak istemiştim ama vaktim olmadı. Bu oyunu ilk önce isterseniz bir size, bu bir aslında dövüş oyunu arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz mesela diyelim, savaşıyorsunuz. İsterseniz bir göstereyim size savaş nasıl yapılır. Buraya giriyorsunuz, dalgalar 1 bak. Bu dalga 1. Bunları ilk önce yeneceğiz. Bölüm boss'unun sonunda ikinci dalgayı yenmemiz gerekiyor. Yani bu boss terörü yenmemiz gerekiyor. İsterseniz bir deneyelim. Ama kaybedeceğimiz belli. Şunu değiştirelim. Şunun yerine şunları alayım. Şunun yerine de şunu alayım. Bir üç kişi bunları yenmeye çalışalım. Kaybedeceğimiz en baştan belli ama neyse. Bir şansımızı deneyelim. Çünkü bak tek kişi kaldık. Bunları imkanı değil. Dedim size. Ben bunları yenmem imkansız. Bu adamları yenmek nasıl zor oluyor hiç anlamıyorum ya. Yani arkadaşlar mesela 10 dakikada bir tane direnç alıyorsunuz. Arkadaşlarımdan isteyemiyorum. Facebook'a bağlanmam gerekiyor. Doldurmak için 10 tane lazım diyor. Benim 2 tane var elmasım. Arkadaşlar işte böyle bir zor oyun arkadaşlar. İsterseniz bir tane yavru üretelim mi? Ne üretsek bilmiyorum ki. Hangi karakteri seçsem? Bir elektrikle Gine'yi yapmak istiyorum. Üretelim. Çiftleştirme kayıtlarına bakın arkadaşlar. Bununla bunu yapmışım. Bu çıkmış. Vallahi arkadaşlar tam tamına buradan 18 tane bebek çıkarmışım. Bir pandaken 2 Grensur, 3 Fresur, 4 Freon, 5 Rav, 6 Freon, 7 Freon, 8 Freon, 1 Terezat, 10 bir Terezat mı dedim ben? Yanlış da demişimdir. Yanlarında bir falan yazıyor ya. Kafam karışmış olabilir. İşte böyle ayarlarımızda da böyle benim adım şu an Mempo 06. Oyun kralı yapacaktım ama yapamadım ya. Bu neymiş?
Ha, bunlarla alakalı. Ya şu kırmızıyı açmak istiyorum ya. Şu en üstteki. Şimdi bunu da açacağım. Ama ilk önce bir şu abinin yanına giderim. Ne yapıyorsun? Bunu hiç istemiyorum. Sen ne yapıyorsun? Bunu istiyormuş. Ama olmaz. İki tane yetmez ki 55'im. Yeter mi? İsterseniz bir deneyeyim. 1.55 ikincisi de deniyorum. 3 saniye hadi ben ne olayım ya? Allah'ım inşallah bir binlik meyve gelir ya. Amin. Ya aga bundan iki tane var ya bende. Şimdi 4, 3 tane oldu ya. Gelin bir isterseniz şunlara bakın, bunları isteyemiyorum. İsteyeceğim abi gün. Şu an yavru üretiyorlar. Bu yavruyu da çıkartacağım. Tam 22 dakika içinde çıkacakmış. İsterseniz bir macera haritası yaptık. Bir de çoklu oyuncu oynayalım. Bunda bedava arkadaşlar. İstediğiniz kadar dövüşebiliyorsunuz. Dövüşelim. Kim var karşımızda tam olarak bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Kılavuzla oynuyoruz. Yenemeyeceğimiz ortadan belli ama dedim bunu yenemeyiz. Bunlar çok güçlü adamlar. 3'ten 0'a nasıl atladıysa son hamleyi ama benim ben yapmışım. Takım değiştirelim isterseniz. Şunun yerine Gin alalım. Şunun yerine ne alsak? Reskini alalım mı? Daha güçlü bir tane lazım. Roachkill alalım bana da. Tam isterseniz dövüşüyoruz arkadaşlar. Evet dövüşüyoruz şu an, dövüşçü arıyorlar. Savaş yükleniyor diyor. Dövüşçü bulmuşlar. Ondan da istediler. Dövüş dediler o da. Dövüşüyoruz. Kılavuzla. Oba, vurduk vurduk vurduk. İlk hamleyi onlar mı yaptı? İlk önce kim hamleyi yaparsa o alıyor. Ana, daha hızlı yendiler. Öncekinden daha hızlı yendiler arkadaşlar. Üf. Gir diyelim bir şuna. Abi gerçi para istiyorlar ya, ona hep gıcık oluyor. Bir de isterseniz zindanlarda oynayalım. Gir diyoruz. Da bir de dövüş hakkıyla 2000 lira kazanacağız arkadaşlar. Aga aga maga maga. Deniyoruz. Kılavuzda oba. Ya arkadaşlar şu rüzgar çok güzel oynuyor ya.
Hepsine vuruyor birden. Ama neyse ki yeniyoruz. Allah'ım inşallah 2000 gelir, amin meyve. 1000 de güzel arkadaşlar. Aa, gelin bir isterseniz o bebeği doyuralım. Sonra devam edelim. Şimdi kaç ver? 1950. Şunları paralarımızı bir alalım. Of of, öyle büyüdü ki. Yetenek öğrendi. Übe bak güzel oldu bak. Kaç seviye? 7 seviye. Bununla zindanlarda adamları öldürürüz ya. Tek hamlede ölürler. Ama takım değiştirmem lazım. Bir Freyong'un yerine ne alıyoruz? Bunu alıyoruz. Yo yo. Aa, ne yaptın? Ne yaptın ya? Hepimize vurdun. Alamayacağız, alamayacağız. Kaybettik. İmkansız yenmemiz. Bir de üstüne şey aldı ya. Can alıyor arkadaşlar bu ya. Çekişli mi baltalı mı ne? Of üf aga bu ne biçim bir şeydir. Yenmek imkansız ya. Aa, geri itti bizi. Yeniden yenebilir miyiz bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Rav diyorum bu. Buna ne diyoruz? Frank diyoruz. Buna da Frank deyip Bismillahirrahmanirrahim diyor. Başlıyoruz. Oba. Vur abicim hadi şunlara bir deprem yaptın. Geldik ve 2000 gelir inşallah. Aa, 20.000 de iyi. Para geldi. Çok iyiyiz arkadaşlar. 5 saat varmış. Reklamla yapabiliyormuşuz. Ama ben reklam yapmayacağım. Çünkü siz varsınız. Diye arkadaşlar. İşte böyle bir oyun. Bu tarz videoların devamını da atacağım. İsterseniz daha 41 dakikası var arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni kütüphane açtım. Alp sezonunda bu çok güzel değil mi ya? Bakalım bir yumurtalara. Ay bu ne? Ay bu ne? Aa.
Aa, çok komik yumurtalar. Evet arkadaşlar. Devam edelim bir. Şunlar şey meyve versin. Meyve verdikten sonra da videomuza ara vereceğiz. Yarın her gün ben artık video atmaya devam edeceğim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 5 saniye sonra kapatıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bye bye.